Herkese merhaba arkadaşlar. Bu video konumuz e, kanalımızda en çok izlenen videolardan biri olan kombi genleşme tankına nasıl hava doldurulur videosunun altına yapılan e, yorumlardaki güzel bir tespit üzerine olacak. Takipçilerimizden bir tanesi kombisini iki bin on iki yılında e, aldığını ve iki bin yirmi beş yılına kadar da kombiye hiçbir şekilde hava basmadığını, e, bunun sonucunda da kombisinde e, bu nedenden dolayı hiçbir şekilde sorun yaşamadığını belirtmiş. Yaklaşık on üç yıl kullanıldığı halde e, kombi genleşme tankına hava basılmadığından dolayı e, kombide neden sorun olmaz? E, şimdi arkadaşlar iki bin on iki yılında alınan bir e, kombi e, peteklerle aynı anda devreye alınmaktadır. E, aynı süre zarfında peteklerde de e, büyük bir ihtimalle temizlik yapılmamıştır. E, temizlik yapılmayan petekler e, her yıl e, ısı verimini e, maalesef kaybetmektedir. E, ısı verimi kaybolan peteklerin içindeki su e, her geçen sene daha az ısınmaktadır. Daha az ısınan su da e, daha az genleşmeye yol açmaktadır. E, bu da genleşme tankının havası bitse dahi genleşme tankı kaynaklı sorun e, yaşatmamaktadır. E, kombi üretici firmaları kombilerin genleşme tanklarının e, her yıl e, basınç kontrolünün yapılmasını, eksikse tamamlanmasını önerir. E, iki yılda bir de e, peteklerinizin temizliğini düzenli olarak e, yaptırdığınız zaman e, bu ikisi eş zamanlı olarak çalışır. E, sağlıklı çalışan petek içindeki su e, olması gerektiği kadar genleşme sağlar. Fazla genleşmeden dolayı oluşan e, su basıncını da genleşme tankı içine hapsederek e, su basıncının yükselmesini ve kombinin e, suyunun eksilmesinin e, önüne geçer e, ve suyun daha rahat devir daim yapmasını sağlar. E, şimdi bu arkadaşımız e, iki bin yirmi beş yılında genleşme tankına hava doldurmayıp e, petek temizliğini yaptırmış olsaydı petekler daha randımanlı çalışacağı için petek içindeki su e, daha çok genleşmeye yol açacaktı. E, bu da genleşme tankında hava olmadığı için e, genleşen su gidecek yer bulamadığı için kapalı devre sistemde basıncı yükseltecekti. E, basınç yükselmesi sonucu da kombi üzerinde bulunan üç bar emniyet ventilinden buhar olarak veya damla olarak su eksiltmesine sebep olacaktı. Bir barın altına düştüğü zaman da kombi su basıncı kombimiz e, güvenlik gerekçesiyle arızaya geçecekti. E, kombi genleşme tanklarına e, uzun süre hava basılmadığı zaman, e, uzun sürede petek temizliği yapılmadığı zaman e, kombi genleşme tankında hava olmamasından dolayı zarar görmezsiniz. E, bu nedenle arkadaşlar ya e, düzenli bakım ve düzenli temizliği tercih edeceksiniz ya da e, hiçbir şekilde bakım, hiçbir şekilde petek temizliği yaptırmadan düşük verimle e, çok fatura ödemeyi tercih edeceksiniz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İyi günler.